Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam. Heykel gittim satın al diye.
Bakayım. Kim lan bu orospu çocuğu?
Baba, bu sensin amına koyayım.
Ben mi? Bu cekete ne verir? Ceket harika ama alttan almak.
10 lira vereyim, siktir git daha da görüşürüz.
Amına koyayım, sen deli.
Buyurun bayım. Ben deliyim. Ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Kafadan Contax, parlayan Nike, Contax.
Merhaba. Siz kimsiniz?
Babayım.
Mesleğiniz ne?
Babayım.
Korkutmayın.
Yarrağını yemek istiyorum.
Hayır hayır, sakın.
Bu ne lan orospu çocuğu Benson gelmiş.
Abi bu şeker makine ne istiyorum ha? 1000 dolar. 1000 ne amına koyayım? 2 1000 dolar. Bu orospu çocuğu beni korkutmaya başladı. Alıyor mu? 5'e ne dersin? 5 ne amına? 5 posta at bana, helalleşelim. Merhaba, bu satılık mı? Kiralık amına koyayım.